İmamoğlu'nu hepimiz 31 Mart 2019'da yapılan yerel seçimlerde kazandığı ve iptal edildikten sonra, bu defa 23 Haziran 2019'da yenilenen yerel seçimde oy oranını %5,41 arttırarak kazandığı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'yla tanıdık. İmamoğlu, 2014-2019 yılları arasında Beylikdüzü Belediye Başkanı olarak görev yaptı. Cumhuriyet Halk Partisi'nden aday gösterildiği 2019 Türkiye yerel seçimlerinde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olarak 17 Nisan 2019'da seçimi kazanıp göreve başlasa da, iktidarın itirazları ve Yüksek Seçim Kurulu'nun aldığı kararlar sonucu İstanbul seçimleri iptal edildi. İmamoğlu ise 6 Mayıs 2019'da görevden alındı. İmamoğlu, 4 Kasım 2019'da yaptığı basın açıklamasında YSK üyelerine hakaret ettiği iddiası ile yargılanıyordu. 14 Aralık 2022'de mahkeme, İmamoğlu hakkında 2 yıl 7 ay 15 gün hapis cezası ve siyasi yasak kararı verdi. Yine farklı bir videoyla karşınızdayız. Bu videomuzda Ekrem İmamoğlu'nun pek bilinmeyen hayat hikayesinden, İmamoğlu'nun aldığı ödüllere ve uluslararası siyasetteki faaliyetlerine değineceğiz. Peki iki defa üst üste İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı seçilen ve üstelik hapis cezası ile siyasi yasak cezası verilen Ekrem İmamoğlu aslında kimdir? İşte çok merak edilen o hayat hikayesine geçiyoruz. Ekrem İmamoğlu, 4 Haziran 1970'te, Trabzon'un Akçaabat ilçesine bağlı Cevizli köyünde doğdu. 4 yaşındayken ailesiyle birlikte Yıldızlı köyüne taşındı. Yazları Kur'an kursuna gitti ve ilkokula başlamadan önce Kur'an okumayı öğrendi. 7 yaşındayken kaybettiği dedesi, Türk Kurtuluş Savaşı gazisi Mevlüt İmamoğlu'ndan Atatürk ve Cumhuriyet sevgisi edindi. Trabzon Lisesi'nden mezun olduktan sonra Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde önce Doğu Akdeniz Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümünü kazandı fakat birkaç gün sonra kaydını Girne Amerikan Üniversitesi İletişim Fakültesine aldırdı. Ailesinin 1987 yılında İstanbul'a taşınmasının ertesinde, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde 2 yıl öğrenim gördükten sonra, 1990 yılında İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesi'nde İngilizce eğitim verilen işletme bölümüne yatay geçiş yaptı ve bu bölümden 1994 yılında mezun oldu.
1995'te İstanbul Üniversitesi İnsan Kaynakları ve Yönetimi Anabilim Dalı'nda başladığı yüksek lisans eğitimine bir süre ara verdi ve Beylikdüzü Belediye Başkanı olduğu dönemde, öğrenci affından yararlanarak yüksek lisans eğitimini tamamladı. İlkokulda öğrenim gördüğü yıllarda handbol oynayarak başladığı spora futbol ile devam etti. Trabzon Lisesi takımının kaleciliğini yaptı. Üniversite eğitimi için gittiği Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Türk Ocağı Limasol Spor Kulübü'nün kalecilerinden biri oldu ve Uçan Çuval lakabıyla anılmaya başladı. 2002 ve 2003 yılları arasında Trabzonspor'un yönetim kurulunda yer aldı, daha sonra Beylikdüzü Spor Kulübü'nde yöneticilik yaptı. İmamoğlu'nun ailesi 1987'de İstanbul'a taşındı. Bu tarihten sonra inşaat işlerine başlayan aile şirketinde çalışan Ekrem İmamoğlu, 1992'de Güngören'de açılan İmamoğlu Akçaabat Köftecisini işletti. Sonradan bu restoranın İstanbul'un farklı ilçelerinde şubeleri açılmasına rağmen, sistemi yönetebilecek ikinci bir ortak bulamadılar ve Ekrem İmamoğlu 2001'de, ailesi de 2009'da gıda sektöründen çekildi. İmamoğlu, askerliğini Hava Er Eğitim Tugayı'nda yaptı. 1994'te tanıştığı Dilek Kaya ile 18 Kasım 1995 tarihinde evlenen İmamoğlu'nun 1997 doğumlu Mehmet Selim, 2005 doğumlu Semih ve 2011 doğumlu Beren adlarında 3 çocuğu vardır. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki lisans eğitimi sırasında kaleciliğini yaptığı Türk Ocağı Limasol Spor Kulübü'ndeki arkadaşları vesilesiyle sosyal demokrasiyi tanıyan İmamoğlu, babasının etkisiyle 1990'ların başında bir yıl süreyle Anavatan Partisi'nin gençlik kollarında görev aldı. 2000'li yılların başında siyasi görüş olarak CHP'ye yaklaştı. Atatürkçü düşünceleri vesilesiyle, 2004 Türkiye yerel seçimlerinde CHP'den Beylikdüzü Belediye Başkanlığı'na aday olması için kendisine yapılan teklifi, Trabzonspor'daki yöneticiliği gerekçesiyle reddeden İmamoğlu, Ekim 2008'de CHP üyesi olduktan sonra 2009 Türkiye yerel seçimlerinde Beylikdüzü Belediye Başkanlığı için aday adayı oldu fakat partisi tarafından aday gösterilmedi. 16 Eylül 2009'da Cumhuriyet Halk Partisi Merkez Yürütme Kurulu tarafından, Cumhuriyet Halk Partisi Beylikdüzü İlçe Başkanlığı'na atandı, kısa sürede ilçe teşkilatını baştan yapılandırdı ve 27 Aralık 2009'da yapılan CHP Beylikdüzü İlçe Kongresi'nde seçilen ilk ilçe başkanı oldu. İmamoğlu, CHP Beylikdüzü İlçe Başkanı olduğu dönemde partisinin ilçe halkıyla iletişimini artırmak için dayanışma evleri kurdu, konser ve sergi gibi kamusal etkinlikler düzenledi, halka sosyal yardımlar dağıtılmasını sağladı, kadın kolları ile gençlik kollarını genişletti ve ilçedeki okulların tadilatının yapılmasını sağladı. Bu dönemde ilk seçim deneyimini 2010 Türkiye Anayasa Değişikliği referandumunda yaşadı ve partisinin yaptığı çalışmaların da etkisiyle referandumda ilçe halkının %54'ü hayır oyu verdi. Böylelikle İstanbul'da belediye yönetimi iktidar partisinde olduğu halde referandum sonucu hayır çıkan tek ilçe Beylikdüzü oldu. 2011 Türkiye genel seçimlerinde ise CHP, bir önceki seçime kıyasla oylarını 8 puan artırarak ilçede en fazla oyu alan parti oldu. İmamoğlu, 18 Mart 2012'de yapılan CHP Beylikdüzü İlçesi 2. Kongresi'nde yeniden ilçe başkanı seçildi.
15 Temmuz 2013'te CHP Beylikdüzü İlçe Başkanlığı görevinden istifa eden İmamoğlu, 2014 Türkiye yerel seçimlerine CHP'nin Beylikdüzü Belediye Başkan adayı olarak katıldı ve partisinin, bir önceki seçimde %30 olan oy oranını %50,8'e çıkararak Beylikdüzü Belediye Başkanı oldu. İmamoğlu, 28 Eylül 2017'de yapılan ve iktidar partisinin adayının 179 oy alarak İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı seçildiği oylamada 125 oy aldı. Ekrem İmamoğlu, 18 Aralık 2018'de yapılan aday tanıtım toplantısında CHP İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak ilan edildi. 31 Mart 2019 yerel seçimlerinde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı seçildi. Yüksek Seçim Kurulu, 6 Mayıs 2019'da aldığı kararla İstanbul seçimlerinin yenilenmesine hükmederek İmamoğlu'nun mazbatasını iptal etti. Yüksek Seçim Kurulu'nun 31 Mart 2019 tarihinde yapılan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimlerini 6 Mayıs'ta iptal etmesi ve seçimlerin 23 Haziran 2019 tarihinde yenilenmesine karar vermesi üzerine İmamoğlu, seçimlerin iptal edilmesini eleştirdi fakat yenilenecek seçimlere katılacağını açıkladı. 23 Haziran 2019'daki yenileme seçiminde aldığı 4.741.885 oy ile en yakın rakibinin aldığı oydan 806.456 oy daha fazla alarak başkan seçildi ve 27 Haziran'da mazbatasını alarak görevine başladı. İmamoğlu, 4 Kasım 2019'da yaptığı basın açıklamasında dönemin Yüksek Seçim Kurulu üyelerine yönelik ahmak sözcüğünü kullandığı iddiası nedeniyle ve zincirleme şekilde kurul halinde çalışan kamu görevlilerine karşı görevlerinden dolayı alenen hakaret ettiği iddiası ile yargılanıyordu. 14 Aralık 2022'de mahkeme, İmamoğlu hakkında 2 yıl 7 ay 15 gün hapis cezası ve Türk Ceza Kanunu'nun 53. maddesi gereğince siyasi yasak kararı verdi. İmamoğlu, Türkiye'deki siyasi kariyerinin dışında, uluslararası siyasette de aktif bir şekilde yer almıştır. İmamoğlu, görev dönemi boyunca pek çok uluslararası faaliyette bulunmuş, Türkiye'nin Batı dünyasıyla olan ilişkilerinin kopma seviyesine geldiği bir dönemde Avrupa Birliği ile yakın ilişkiler kurmayı başarmıştır. 2019 yılında Danimarka'nın Kopenhag şehrinde belediye başkanları zirvesine katılan İmamoğlu, şehirlerin iklim değişikliğine nasıl hazırlanması gerektiği yönünde çalışmalar yapmıştır. 2019 yılının Aralık ayında İmamoğlu, Bosna Hersek'in başkenti Saraybosna'yı ziyaret etmiş fakat bu ziyaret, Türkiye hükümetinin göstereceği tepkiden çekinen Boşnak siyasetçiler tarafından görmezden gelinmiştir. 2021 yılında Bosna Hersek Sosyal Demokrat Partisi üyesi Benjamina Karić, Saraybosna Belediye Başkanı olarak seçildikten sonra ilk iş olarak Ekrem İmamoğlu'nu İstanbul'da ziyaret etmiştir.
O dönemden bu yana Saraybosna ve İstanbul arasındaki ikili diyaloglar büyük ivme kazanmıştır. İmamoğlu 2019 yılında Fransa'nın Strasbourg kentinde düzenlenen Avrupa Konseyi Yerel ve Bölgesel Yönetimler Kongresi'ne davet edilmiş ve düzenlenen bu kongrede konuşma yapmıştır. Konuşmasında, Türkiye ve İstanbul'da yaşayan Suriyeli mültecilere de değinen İmamoğlu, bu platformun Suriye'de sürdürülen vekalet savaşları üzerinden yaratılan sığınmacı sorununa inisiyatif geliştirmesi şarttır. Çünkü Türkiye eşittir Avrupa, Avrupa eşittir Türkiye. Türkiye'nin bu konularda yaşadığı ve yaşayacağı sorunlar, sadece Türkiye'nin sorunu değildir. Avrupa'nın da asli sorunudur diyerek sığınmacılar meselesinde Avrupa'nın da elini taşın altına koymasını istemiştir. İmamoğlu, 2022 Fransa Cumhurbaşkanlığı seçimleri için Paris Belediye Başkanı Anne Hidalgo'yu desteklediğini açıklamış ve Hidalgo'ya başarılar dilemiştir. 2021'in Kasım ayında İmamoğlu, Türkiye hükümetinin güvenlik sorunlarını gerekçe göstererek katılmadığı Glasgow Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Konferansı'na katılmıştır. İmamoğlu, 2022 yılının Şubat ayında Münih Güvenlik Konferansı'na katılmış, Budapeşte Belediye Başkanı Gergely Karácsony ve Varşova Belediye Başkanı Rafał Trzaskowski ile birlikte, Şehirler Demokraside Ezber Bozabilir Mi isimli panelde konuşma yapmıştır. Gelelim İmamoğlu'yla ilgili suikast iddialarına. 1 Aralık 2020 tarihinde akşam vakitlerinde bazı haber kaynaklarınca, Ekrem İmamoğlu'na yönelik Irak ve Şam İslam Devleti tarafından görevlendirilen militanların suikast hazırlığında olduğu ve son anda militanların yakalandığı iddia edilmiştir. Olay İstanbul Belediyesi tarafından doğrulanmış ve koruma sayısının arttırıldığı belirtilmiştir, ancak olay Emniyet Genel Müdürlüğü tarafından yalanlanmıştır. İmamoğlu aynı zamanda birçok ödül almıştır.